Merhaba TV Anamur izleyicileri, Hemdem'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine müzikle iç içe bir program geçireceğiz. Yaklaşık 50 yıldır bu sektörün içinde olan müzik duayeni Melih Abay bizlerle birlikte. Dilerseniz hemen sohbetimize başlayalım. Hoş geldiniz Melih Bey.
Bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizi sormak lazım.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Melih Abay. Yaklaşık dediğiniz gibi yani 74-75 yılından beri müziğin içindeyim. Son yıllarda biraz koptuk tabii ama bütün geçimimizi bundan sağlamak durumundaydım. Öyle de oldu yani. Başka bir şey.
Zamanla sorularımızda zaten tanıyacağız sizleri. Peki müzik sektörüne nasıl başladık? Yani sizi müziğe iten şey neydi?
Profesyonel olarak başlamak anlamında soruyorsanız o bir arkadaşlarımın bu işleri daha önce, yani bizim piyasa dediğimiz gece işinde çalışıyorlardı. Biz de işte enstrümanı öğrendikten sonra, gitarı öğrendikten sonra arkadaşlarım vasıtasıyla müzik içine girmiş olduk. Onlar aynı zamanda o arkadaşlarım bana müziği öğretmede, gitarı öğretmede de çok yardımcı olan insanlardı sağ olsunlar. Vallahi girdikten sonra da çıkamadık. Tabii müziğe başlarken bunun ekmeğim olacağını düşünmüyordum. Yani bir hobi olarak başlamıştık ama ilerleyen zamanlarda, senelerde geçimimiz oldu.
Yani hobinizi işe çevirdiniz, bir gün bile çalışmış olmadınız diyebilir miyiz?
Aynen.
<laughs>
Aynen tabii. Yani hobi olarak başladık, profesyonelliğe döndü. Onun için
Evet, birçok kişinin hayali hobisini işe çevirmek.
vallahi işe çevirmek derken şunu söyleyeyim, yani özellikle son yıllarda, yani uzun süredir çok da özenilecek bir iş değil. Onu söyleyebilirim. Yani hobi olarak kalması inanın daha güzel. Yani kendinize şey, çünkü şartlar çok zorlaştı. Özellikle müzisyenler için zaten yaşarken de görüyoruz. Ondan önce de zaten zordu ama şimdi son zamanlarda iyice zorlaştı. Onu söyleyebilirim yani.
Peki müzik size neyi ifade ediyor?
Müzik.
Yani hangi duyguları hissediyorsunuz?
Ben müziği seviyorum yani bana rahatlık veriyor. Mesela dinlerken, özellikle çalarken de böyle bir rahatlık hissediyorum. Stresli olduğun anda bile mesela çalmaya başladıktan sonra bir müddet sonra o stres dağılıyor. Çünkü kendinizi müziğe verdiğiniz için beyninizi oraya odaklıyorsunuz. O kafanızdaki stres de gidiyor. Yani benim için öyle en azından. Herkes için bilemiyorum ama bende rahatlık veriyor. Yani rahatlatıyor. Hatta ben hep şunu söylüyorum. Yani çalışamadığımız zamanlarda, yani daha öncelerinde Çalışamadığım zaman da çalışmamak değil de sahneye çıkıp çalıp kendimizi rahatlatamamaktan şikayetçiydim.
Peki 50 yıllık bir müzikle geçmişimiz var. 50 yıla yakın diyelim. Bu dönemde müzisyenlerle ilgili önemli adımlar attığınızı biliyoruz. Bu adımları bizlerle ve izleyicilerimizle de paylaşabilir misiniz?
Evet. Bu biraz uzun. <laughs> Şöyle, şimdi ben 74 yılında gece çalışmaya başladım gazinolarda. 75 yılında da bizim sendika kuruldu.
Hı hı.
Müzisyenler Sendikası. Tabii bizim çalıştığımız zamanlarda şöyle bir şey de oluyordu. Mesela işe gidiyorsunuz, bir bakıyorsunuz sizin aletlerinizi kapıya koymuşlar, başkaları başlamış. Haberiniz bile yok. Yani böyle şartlarda çalışıyoruz. Tabii sendikanın kuruluşuna itibaren bunlar çok değişti. Zaten kuruluş amacı da buydu. Müzisyenlerde sigorta hiçbir zaman olmazdı. Ne bileyim izin hiçbir zaman olmazdı. Yani çalışma şartları kamp hayatı gibi çalışıyorsunuz. Yani her şey işverenin iki dudağı arasında. İşe geliyorsun, seni kovdum oğlum diyor, başkasını almış oluyor. Ama ondan sonra sendikanın kuruluşundan sonra bir müddet sonra artık bu iş oturmaya başladıktan sonra bunlar değişmeye başladı. Şunu da söyleyebilirim ki, ama önce şunu söyleyeyim. Öncelikle yani birçok insan vardı kurucular içinde ama Allah rahmet eylesin. Rahmetli İskender Yavuz bizim büyüğümüzdü. Başkandı o zaman onun kuruluşunda. Ondan sonra Mehmet Çırıka başkanlığa geçti. Yani onların çabaları ama ikinci dönemde yani Mehmet Çırıka'dan sonraki seneler uzun sürdü. Mehmet Çırıka başkanlığında. O zaman tanınmış, şu anda çok şey yapmıyorum ama aklıma geliyor. Mesela belki Kala Kamil Sönmez gibi isimler, tanınmış isimlerin emekliliğinde de sendikanın faydası oldu. Sendikanın kuruluşundan bir sene sonra mali sekreter arkadaşımız bırakmak durumunda kaldı. Üniversitede okuyordu. Bana teklif ettiler de. Ben de o işi hiç bilmediğimi, hele ki mali işleri. O arkadaşımız Turgut Gümüş, evet, bana yardımcı olacağını söyledi. Ben de onun şeyine güvenerekten onların teklifi üzerine sendikaya başladım. Ondan sonra da 2000 yılına, hatta 2003, 2004 yılına kadar da içinde kaldım askerlik süresi haricinde. Yani uzun yıllar gerçekten emek verdik. Bu dönemde neler oldu? Kendim de dahil olmak üzere binlerce müzisyen emekli oldu takibi şeyinde. Çoğu yıllarda 12 Eylül'den öncesi için bahsediyorum şimdi söyleyeceğim.
Hı hı.
Mesela müzisyenlere haftalık izin kullandırabiliyorduk. Yıllık ücretli, özellikle yıllık ücretli izin. Haftalık izin her grup müsait olmayabiliyordu. Çünkü birbirinin sazlarını çalamadıkları için çalamayan gruplar vardı ama yıllık ücretli izinlerde mesela birer hafta olsun, onar gün olsun ücretli izinler kullanıldı. Ama en büyük şeyi Apar topar kapının önüne bırakılmak kaldırıldı. Efendime söyleyeyim, ücret artışları zaman içerisinde daha periyoda bağlandı. Öyle rastgele şeyden kalktı. Vallahi binlerce de müzisyen emekli oldu. Yani iyi ki kurmuşlar sendikayı sağ olsunlar.
Hepinizin eline emeğine sağlık. Peki Melih Bey, siz Ankara'dan Anamur'a geldiniz.
Evet.
Yani Ankara ile Anamur'u şöyle bir müzik anlamında kıyaslayacak olursak nasıl bir karşılaştırma yaparsınız?
Yani müzik her yerde müzik bana göre yani çok fazla fark etmiyor ama Ankara daha büyük şehir tabii. Çalışma imkanları daha geniş. Müzisyen sayısı çok daha fazla. Yani yardımlaşma anlamında mesela Ankara'da daha çok yardımlaşılabiliyor. Hani sayı fazla olduğu için çevrenin içinde.
Evet.
Burası daha dar. Burada sadece yazın müzisyen sayısı çoğalıyor tatillerde.
Hı hı.
Kışın çok fazla müzisyen yok. Bir de iş yeri tabii sayısı da kısıtlı olduğu için şartlar biraz daha ağır oluyor. Ama Ankara'da çalışma imkanı daha fazla. Gerçi şu anda Ankara'dan görüştüğüm arkadaşlar bana Ankara'da da şu anda şartların çok ağır olduğunu, özellikle pandemiden sonra zaten birçok iş yeri kapatmış, şartların ağır olduğunu, yani şu anda da çalışılmayacak durumda olduğunu söylüyorlar telefon görüşmelerimizde.
Umarım en kısa sürede bütün sektörlerimiz ve müzik sektörümüzde pandemiden aldığı zararların hepsini kurtarma girişiminde bulunurlar.
İnşallah. İnşallah. Tabii. İnşallah yani.
Peki az önce sendikayı anlatırken 1980'den önce dediniz.
Evet.
Geçmişte siyasi olaylar nedeniyle müziğe zaman zaman ket vuruldu ya da bazı sıkıntılar yaşadı.
Evet.
Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, 12 Eylül'den sonra, önce şunu açıklamam lazım kısaca. Biz 12 Eylül'e kadar sendikanın kuruluşundan itibaren 8 tane ilde örgütlendik. Yani şimdi aklıma gelemez İzmir, İstanbul, Kocaeli, Kayseri, Bandırma. Vallahi 8 il şimdi toparlayamıyorum ama 8 ilde örgütlendiydik. Bunların daha 12 Eylül'den sonra tabela görülen her yeri kapattılar. Bir tek Ankara'da biz açık kaldık.
Hı hı.
Genel merkez olarak biz bunlar şubelerimizde. Bu dönemde ve önce iş yerleri bir kapandı zaten her zamanki gibi. Daha sonra işte sokağa çıkma yasağı saatleri falan kondu. Bu saatler arasında çalışılıyordu. Ondan sonra işte iş saat yaklaşırken apar topar hadi taksiye bin eve yetişeceğim diye şey, gece yasağına <laughs> yakalamamak için. Yani böyle durumlarla karşılaşıyorduk.
Peki sizce zaman zaman hala müziğe ket vurulma durumu ya da müziğin engellenme durumu olabiliyor mu? Yani bir tek bu dönemden bahsetmiyorum. 80'den sonra da zaman zaman böyle sıkıntılar yaşadınız mı?
Vallahi pandemi döneminden sonra çok bariz bir şekilde zaten bu açığa çıktı ama ondan önce Ya şöyle bir şey oluyordu mesela müzikten, tabii müziğe karşı mıdır artık işverenlere karşı mıdır bilemiyorum ama daha sonra düzelttiler. Mesela şimdi gazinoların kapanma saatlerine mesela uymadığı zaman gelirlerdi, gazinoyu kapatırlardı.
Evet.
Şimdi gazinoyu kapattıkları zaman ya 15 gün ceza alıyor. 15 gün sen patrona ceza veriyor gibi gözüküyorsun hani. Ben oradan ekmek kazanıyorum. Ekmek yiyorum yani. Ve ben değil, garsonu, komisi, bulaşıkçısı, herkes ekmek yiyor orada. Hiçbiri çalışamıyor. Yani aslında cezalanan arkadaki insanlar oluyor. Patron parası varsa zaten ona pek umurunda olmuyordu. Çünkü o cezayı yerken zaten hesabını yapıyordu. Mesela benim 18 yıl çalıştığım bir patronum vardı. Yani 2 sene önce yine görüştük. Bu işi bıraktı. Zamanında bizim kendi komimiz değildi ama çalıştığımız gazinoda sahne komisiydi, komiydi. Daha sonra patron oldu. Uzun yıllar yani 18 sene onunla beraber çalıştık. O şeyi biraz farklıydı yani bizi daha iyi tanıdığı için falan. Benden de gençti mesela.
Evet.
Ama o zamandan bildiği için bize karşı biraz tavırları farklıydı ama hani dediğim gibi şimdi müzisyenler cezalandırılıyordu aslında veya orada çalışan personel cezalandırılıyordu ama daha sonraki yıllarda sendikamızın da defalarca müracaatı sonucunda artık cezalar en azından para cezasına çevrildiydi. Yani işveren ceza aldığı zaman belli miktar para ödemek zorunda kalıyordu. Biz de tabii rahatlamış olduk o dönemde. Yani yoksa bir iş yerini kapatmak neye yarar ki? İş yeri kapatıyorsunuz, adamın parası varsa zaten bir şey yapmıyor. Bekliyor ama oradan ekmek yiyen insanlar resmen aç kalıyordu yani.
Evet.
Şu anda herhalde öyle bir <laughs> durum inşallah rahatlığa geliyor. Yani pandemide hep kapandık.
İnşallah.
Gerçi bütün herkes için, diğer esnaflar için de geçerli tabii de.
Hı hı.
Ama mesela birçok yere rahatlık verdiler. Yine müziğe bir sekte var, yine bir kısıtlama var. Bu da bizi pek hoş karşılamamızı engelliyor yani. Düşünüyorum, düşünüyorum. Sebep ne yani pandemi müzik yapmadığına göre, müzikle pandemi yayılmadığına göre her şeye izin verirken sahnede müziğin olması neye mani oluyor?
Evet.
Yani gerçekten bilemiyorum yani bunun sebebinin ne olduğunu. Tabii herhalde onlar daha iyi biliyorlar yani. <laughs>
Sanırım. Peki bildiğimiz kadarıyla siz bas gitar konusunda müzisyenlik yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bas gitar müziğin neresinde?
Ha bak orada temel herkesin klasik söylediği bir şey var ama gerçekten bas gitar binanın temeli gibi düşünün. Temelsiz bir bina olmayacağına göre bassız bir müzik de olmaz.
Evet.
Bunu birçok insan mesela benim çalıştığım dönemlerde, eskilerden bahsediyorum. Bas gitar neymiş ya? Ne işe yarıyor ki? Çünkü orada hani melodi çalmıyor, bir şey çalmıyor yani. Özellikle o yıllarda hele ki şimdi daha çok gelişti, çok daha şeyler yapılıyor ama o yıllarda hep böyle bas gitarı hor görürlerdi bilmeyen insanlar. O müzisyenler için geçerli değil tabii. Çünkü müzisyenler zaten bilirler.
Hı hı.
Bas gitar gerçekten binanın temeli gibidir. Bassız müzik de olmaz. Hatta ben hep şunu düşünüyorum. Yani mesela eski dönemlerde TRT korolarında bas gitar şimdi daha sonra kontrbas girdi, Arkadan kalın ses olması gereken sazlar girdi ama mesela ne yapıyorlardı? O eksikliği mesela koronun erkeklerin arkadan kalın ses vermeleri ayırırlardı. O arkadan o kalın sesler gelip o müziğe bir dolgunluk verirdi. Yani bence bas gitarsız müzik olmaz <laughs> diye düşünüyorum.
Peki
Temelsiz bina olmayacağı gibi.
bas gitar öğrenmek diğer gitar çeşitlerini öğrenmeye göre nasıl değerlendiriyoruz? Daha mı zor, daha mı kolay? Farklılıkları nelerdir?
Bütün enstrümanlar zor. Yani bu kişinin yeteneğiyle ilgili. Ben şimdi bana bir resim yap deseniz yemin ediyorum hani Cinali'yi bile zor yaparım yani. Bu çalacak kişinin, yani düşünen kişinin tamamen yeteneğiyle ilgili. Yetenekli bir kişi öncelikle, yani bütün enstrümanlar için söyleyeyim bunu, ne bileyim 6 ayda öğrenecekse öbürü bir senede öğreniyor, 2 senede öğreniyor. Ama öncelikle istemek önemli. Ben şunu söyleyeyim. Ben mesela müziğe, yani gitara başlarken ilkokula gidiyordum. Annemlerle bir kadınlar matinesine gitmiştik Ankara'da Luna Park, Ankara'yı bilenler şey yaparlar. Luna Park'ta aile gazinosu vardı. Kadınlar matinesine o kadar küçüktüm, gittiydim. O programda Erkin Koray vardı. Ben Erkin Koray'ı gördükten sonra sahnede, ondan sonra eve döndükten sonra artık gitar isterim, gitar isterim diye başladım. Yani tabii bunu şöyle bir şey daha ekleyeyim hemen, laf lafı açıyor. Burada daha sonraki sendikanın ileriki yıllarında Mehmet Çırkan'ın sağlığı zamanında Erkin Koray sendikamıza da geldi. Ben de ona kendisine söylemiştim. Ben senin yüzünden müziğe başladım diye, yani gitara başladım diye söylemiştim. Öyle bir anı da olduydu yani.
Peki bir enstrüman öğrenmek bir insanın hayatına ne katar? Neler değiştirir? Herhangi bir enstrüman.
Ya ben şimdi şöyle söyledim ya, şu beni rahatlatıyor yani benim kendi açımdan. Şimdi sosyal faaliyet olarak insanı birçok şeyden kurtarıyor. Yani başka şeylerle meşgul olacaksanız elinizdeki enstrümanınızla ilgileniyorsunuz.
Evet.
Benim için şimdi ben tamamen yıllarım bununla geçtiği için her şey oldu yani müzik diyorum. Enstrüman öğrenen mesela bir çocuğun da birçok dış etkenlerden kurtarabileceğini düşünüyorum. Yani sokağa çıkıp da başka bir şeylerle meşgul olacağına, ha bunu söylediğim sadece enstrüman için geçerli değil. Sporla ilgilenebilir, ne bileyim baskete gidebilir, başka bir şeyle ilgilenebilir ama bir şeyle meşgul olması, onu sokaktan kopartıp daha böyle sosyal bir insan olmasına yardımcı olduğunu düşünüyorum yani.
Peki gelecek nesillere müzikle ilgili hangi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Vallahi ben şunu şey yaparım, müziği yani başlarken bu işi hobi olarak zaten başlıyorlar. Bu şeyden bahsetmiyorum, konservatuar falan ondan bahsetmiyorum. Onlar tamamen bana göre farklı yani benim için öyle.
Hı hı.
Çünkü onlar oradan başladığı andan itibaren zaten profesyonel iletişim şey var. Bir konservatuar bittikten sonra çeşitli kurumlara, gerçi şu anda nasıl onu da bilemiyorum artık uzun yıllar koptuğum için. Ama bizim için tamamen onu amatörce yapmalarını İsterim yani çünkü şartlar biraz önce söylediğim gibi şey değil. Çünkü gittikçe kötüleşti. Yani bu işten ekmek kazanacağım diye başlamak hayal kırıklığı yaratabilir insanda. Ama hayır ben bu işi öğrenmek istiyorum kendim için dediği zaman daha rahat olur. Bak mesela şimdi bizim bir avukatımız vardı. Asaf Ülker. İsmini de söyleyeyim. Çok sevdiğimiz bir insandır, değerli bir insan. Sendikamızın avukatlığını yapıyor aynı zamanda. Mesela bu kendisi gitar çalıyordu. Yani ben tanıdığım tarih itibariyle diyeyim, 75 tarihi itibariyle, yani sendikaya girdikten sonra 76'da girdim, bir sene sonra başladıydım. Hiç müzikle alakası olduğunu görmedim de şey yapmadım. Ama şunu biliyorum, daha sonraki yıllarda Ankara'da bir otelle anlaştık. Kendisi gibi mesela avukat, doktor olan arkadaşları vardı. Haftada bir gün, bir müddet sadece hobilerinin, para için değil, sadece hobilerini tatmin etmek için haftada bir gün çalışıyorlardı. O dört arkadaş bir araya geliyor. Haftada bir gün otelde müzik yapıyorlardı. Yani demek ki öyle bir şey eksiklik hissettiriyor. Yani oraya gelmek için hobi olarak, para için değil.
Hı hı.
O para için şu dönemde özellikle hep hayale sükuta uğratır yani bizi. Bunu en güzeli hobi olarak kalacak. Kendi kendine istediği kadar şey yapacak. O zaten şimdi şöyle bir şey var hayatta. Bazı şeyleri her zaman planlayamazsınız. Yani birçok şeyi planlayamıyorsunuz. Yani ben de başlarken hobi olarak başladım. Ben plan mı yaptım gidip de gece çalışayım, hayatımı bundan kazanayım, bunu işten emekli olayım diye. Plan yapmadık ama hayatın akışı öyle. Ama başlarken öyle başlamayacağız. Yani onlar da öyle başlamıyor. Yok ben bu işten para kazanırım. Değil, hayır ben bu işi öğrenmek istiyorum kendim için.
Evet.
Ona şey yapıyorum. Deminki soruya döneyim. Bas gitarın şeyine. Şimdi ben bas gitara gitarla başladım. Yani önce gazinoda gitar çalıyordum. Daha sonra o demin bahsettiğim başkanımız, rahmetli başkanımız bir yerde basçıydı. O da bas gitar çalıyordu ki bana gitar öğrenmemde o ve abisinin, kardeşinin çok yardımı oldu. Bir işte çalışıyordu. Oradan ayrılıyor dedi, gel sen dedi buraya basçı başla. Seviyorlardı da sağ olsunlar. Çalıştığım kişiler de hepsi benden büyüktü. Geldiler dediler oğlum sen gel. Ben dedim anlamam bas gitardan, ne anlarım. Sen gel dediler, idare ederiz. Biz işte gerekirse sen gitar çalarsın, ben bas çalarım. Gitarcı kardeşim Allah rahmet eylesin, o da vefat etti. Hepsi vefat etti o çalıştığım grubun da. Ondan sonra orada bas gitara başladım. Ama şunu söyleyeyim, hiç çalışırken gitarı bir daha elime almadım. Yani arkadaşım dediydi, hani şey yapmazsam değişe değişe çalarız diye.
Hı hı.
Hiç çalıştığımız dönem boyunca orada hiç gitar elime almadım. Çünkü bas gitarı bırakmadım yani.
Bas gitara bir başladım, bir başladım.
Kesinlikle hiç bırakmadım. Çünkü çok hoşuma gitti yani.
Bu kadar müzikle iç içe, dolu dolu bir sürü hikayeniz birikmiştir diye düşünüyorum bunca yıllık sürede. İzleyicilerimizle de bir anınızı paylaşmanız mümkün mü?
Aklımda olan bir tane var, hiç unutamadığım bir anı.
12 Eylül sıkı yönetim döneminde iş yerleri yanılmıyorsam yani pek de hatırlayamıyorum, uzun yıllar oldu ama 12 gibi kapanıyordu. Biz de uç uça, işin güzel olduğu için biz de sahneden indirmediler ha deyince biraz geçindik. Apar topar taksiye bindik, eve gideceğiz. Ben Ankara'yı bilenler bilir. Yeni mahallede güzel evlerde oturuyorum. Taksici geldi, birinci durağa geldiği zaman Yeni Mahalle birinci durakta beni indirdi. Abi dedi eve yetişmek zorundayım dedi, götüremeyeceğim. Çünkü saat doldu yani artık 3-5 dakikada saati geçince. Ben de ne yapayım ne yapayım. Geçtim caddenin ortasına, yürümeye başladım. Evde 4-5 kilometre mesafe var. 200-300 metre tahmin ediyorum yürüdüm. Askerler çıktı karşıma. Ne arıyorsun bu saatte falan diye. Ben de derdimi anlattım. İşte dedim işten müzisyenim, işten çıktık. Böyle oldu. Taksiye bindik ama taksici beni birinci durakta bırak dedim. Saat dolduğu için dedim. Korkudan adam. Vallahi mecbur dedim. Böyle gidiyorum dedim. Tam da şansımıza herhalde o anda bir taksi geçiyordu. Sağ olsun asker taksiyi durdurdu. Gideceği evini sordu. O da bizim o tarafa doğru. Tam orası değil ama yakınmış gideceği. Dedi bu arkadaşımı da alıyorsun dedi. Önce evine bırakıyorsun sonra evine gidiyorsun dedi. Sağ olsun. O anı hiç unutmam o askerin o hoşgörüsünü yani gerçekten. Taksici de para da almadı zaten eve bıraktığı zaman <laughs> o şekilde. Bir tane anım var yani, bir tanesi bu. Tabii çok var ama şu anda inanın böyle ha deyince akla gelmiyor yani.
Hı hı. Öyle karanlık, zorlu bir süreçte güzel bir anı olmuş sizler için.
Kesinlikle evet, o yani o zor çünkü korkuyordum yani sıkı yönetim zamanı, herkesin anlayışı farklı çünkü.
Evet.
Ama anlayışlı bir askere rast gelmişim demek ki.
Sizin adınıza sevindirici.
Evet.
Melih Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi ben şunu söylemek isterim. Çocuklarımızı yalnız kendi isteğimiz doğrultusunda değil tabii, çocukların meyli varsa, eğer istiyorlarsa bir saza veyahut da sadece saz için söylemiyorum, dediğim gibi başka bir şeyde resim olabilir, ne bileyim basket olabilir, voleybol olabilir, futbol, hani bir sosyal faaliyet yapmak istediği bir dal varsa bence desteklemelerini isterim. Yani ama müzikte ben bir müzisyen olarak müziği daha çok desteklerim. Yani müzik, çünkü müzik aynı zamanda çok farklı. Yani en sıkıntılı zamanlarda dediğim gibi rahatlatıyor insanı. Yani sıkıntıya düştüğün zaman, bunaldığın zaman, ben lisedeyken de mesela ders çalışırdım, bunalırdım, elime gitar alırdım, rahatlardım, tekrar ders çalışırdım. Bu arada çokça çalışkan bir talebe değildim tabii de o ayrı. Sağlamcıydım, böyle bazı seneleri sağlam almak için <laughs> gidiyordum. Bir tane de şey anlatmak isterim.
Tabii buyurun.
Demiştim demin bir orkestrayla çalıştım. Yani bas gitar ilk başladığım orkestra.
Evet.
Orada davulcu bir abimiz vardı.
Ondan sonra kendisi aslında avukattı. Yani sendikamızın da uzun yıllar avukatlığını yaptı ama yasal olarak avukatlığını yapmadı. Yazışmalarımızı hep kendisi hazırlardı ama bir günden bir güne gidip de barodan ruhsatını almadı. Ben dedi müzisyenim ama avukat. Yani bu baroya gidecek, ruhsatını alacak, duvara asacak avukat. Zaten şey, ben dedim müzisyenim oğlum, müzisyen olarak öleceğim diyordu. Ben gidip baroya falan ruhsat için bile ücret vermem diyordu yani. Ve hakikaten de o şekilde de vefat etti. Müzisyen olarak vefat etti. Onu da tabii ama müzik, evet.
Müzik aşktır.
Yani bu deminki hani sormuş olduğunuz nasıl bir duygudur, neler hissediyorsun falan gibi herhalde güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum yani.
Hı hı. Kesinlikle çok güzel bir örnek oldu.
<laughs>
Melih Bey, harika bir sohbet geçirdik. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Benim için çok zordu ama.
Ayaklarınıza sağlık.
<laughs>
Biz çok keyifli bir sohbet geçirdik. Evet, TV Anamur izleyicileri, bir HemDem programının daha sonuna geldik. Müzikle dolu dolu bir hayat geçirmiş Melih Abay bizlerle birlikteydi. Tatlı sohbetleriyle, güzel anılarıyla bizlere eşlik etti. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, sosyal medyada bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.